The Roadrunner Show.
Looney Tunes çizgi filmlerinde geçen acme sözcüğünün ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Çocukluğumuzda birçoğumuzun izlediği Road Runner'ı yakalamaya çalışan Coyote'nin çizgi filmini hatırlıyor olabilirsiniz. Bu sözcüğün asıl kökeni Yunanca'dan gelmektedir. Zirve, doruk, önde gelen gibi anlamları mevcuttur. Acme sözcüğü ilk kez Wile E. Coyote ve Road Runner çizgi filminde karşımıza çıktı. 1920 yılları itibariyle bu sözcük market, tuğla ve bot üretimi yapan birçok şirket isminde yer aldı. Warner Bros. İse bu sözcüğü çizgi filmlerde gördüğümüz örslerde kullandı. Road Runner çizgi filminde Coyote, hızlı koşan kuşumuzu yakalamaya çalışırken ayrıntılı planlar ve absürt mekanizmalar kullanırdı. Road Runner ve Coyote aslında nedir? Coyote karakteri 1948 yılında Chuck Jones tarafından yaratılmış ve çakal anlamına gelmektedir. Çizgi filmin senaryosunun geçtiği Kaliforniya bölgesine yerleşik olan Navajo'da çakal oradaki yerlilerin mitolojisinde hilebaz bir tanrı olarak geçmektedir. Road Runner ise genellikle Meksika ve civarlarında yaşayan bir kuş türüdür. Uçabilen bir kuş türü olan Road Runner yaklaşık 55 santim boyunda olup 400 gram ağırlığa ulaşabilir. Güçlü bacakları ile çok hızlı koşabilirler ancak kısa kanat yapıları itibariyle iyi bir uçucu değillerdir. Amerika yerlilerine göre bu kuş insanların kötü ruhlardan korumalarından etkilidir. Peki ya siz daha önceden Wile E. Coyote ve Road Runner çizgi filmini izlediniz mi? Videoya dair görüşlerinizi bize yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak ve videoyu paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.